Herkese merhaba. Bugün size Güler Erkan'ın tunik ve bluz kalıplarından, yani No 90'dan bir bluz göstereceğim. Yani iki tane farklı kumaştan böyle danteller falan katarak kolunda farklı bir kumaş kullanacağım bir bluz dikeceğiz. Hadi başlayalım. Modelimiz bu. Bu modeli uygulayacağız. Evet, kumaşımı keselim ve keselim. Kumaşlarımın ikisi de bu. Şu kumaşı ön bedende kullanacağım. Bu kumaşı da kollarda kullanacağım. Kollara kumaşım yetmediği için farklı bir kumaş kullanmayı düşündüm. Hem de size bir fikir olsun diye ve detay olarak da böyle bir dantel kullanacağım. Kalıplarım da bu. Dergi olarak da yine Güler Erkan'ın daha önce başta söylediğim gibi kalıbımız bu. 90 No 90 5. sayfadaki modelimizi kullanacağız. Sayfa 5. Hadi başlayalım. Tabi burada pek görünmese de şöyle bir siyah kumaşım var ve yine burada böyle dantellerle değişik bir şey yapacağım. Tabi onu dikerken karar vereceğim. Ama şimdi görünsün diye ikisini de koydum. Yani bunları hem dikim videosu da olacak. Dikerken artık farklı farklı bir şeyler yapacağız. Hadi kesmeye başlayalım. Kumaşımı bu şekilde serdim. Biliyorsunuz kumaş katı şöyle çevireyim. Buramızını kumaş katı olarak kullanacağız. Arkada önde o şekilde. Şurası kumaş yerimiz. Kumaş katı yani. Şimdi kumaşlarımı, kalıplarımı yerleştireceğim. Evet, şimdi birkaç tane iğne takacağım. Daha önceden biliyorsunuz bluz kesimlerini birkaç kere göstermiştim ama bu sefer de yine de bir daha göstermek istedim. Şimdi şöyle birkaç tane kenarlarına iğne takıyorum. Hem kumaşım kaymasın diye, hem de keserken rahat edelim diye. Fakat bunu isterseniz üstüne ağırlık koyabilirsiniz de benim kumaşım biraz kayma ihtimali olduğunu düşündüğüm için iğne taktım. Şimdi şurada bir, biliyorsunuz daha önceki yaptığımız gibi bazı kalıplarda şurada bir bel oturtmamız vardı. Ben bunu istemiyorum. Gayet düz bir şekilde olsun. Yani belime vücuduma yapışmasını istemediğim için şu şekilde yine cetvelimi koyuyorum. Daha önceki yaptığımız gibi burayı sıfırlıyorum kalıbıma. Burası benim yerim olacak. Şimdi yine önce etrafından kalıbımı çiziyorum ama bu arada tabii yine ben bunu açacağım. Şöyle buralara sadece 1 santim. Yine şu yakaya, yaka kısmına, omzuna 1 santim dikiş payı, kol evine 1 santim dikiş payı, yan dikişine de açma payı bırakacağım. Bu arada kusura bakmayın, kameramı da yoruyorum. Sağ olsun annem olmasa biraz zor yaparım. Şimdi öncelikli olarak şu yakadan 1 santim başlıyorum. Şöyle kenardan önce dikiş paylarını vereyim. Sonra yandan açacağım. Şöyle 1 santimden. Yani buralara fazla dikiş payına gerek yok. Daha önce diktiğimde fazla gerekmediğini gördüğüm için ben bu şekilde yapıyorum.
Kol evine de aynı. Şu şekilde 1 santim yeterli. Şimdi buraya açma payı yapacağız. Bu şekilde buraları açacağız. Şuraları açacağız. Bu şekilde. Ben geniş sevdiğim için 5 santim pay vereceğim. Yani 4 santim açma payı, 1 santim dikiş payı olarak ayarladım kendime. Yani ben geniş seviyorum biraz. Eğer çok fazla geniş görürse gözüme daraltması daha kolay olduğu için. Şu şekilde şuradan itibaren şöyle aşağı kadar, şurada hani şey yapmıştık ya, çizmiştik ya, dikiş payını oradan itibaren vereceğim. Aşağı kadar bir şöyle çiziyorum. Bu arada bunun boyu biraz kısa kalacak gibi. Ben işte danteli o şekilde değerlendireceğim. Evet, buraya kadar geldim. Şöyle cetvelimle çizdiğim yerleri düzeltiyorum. Ve şuradaki dikiş payımız hani 1 santim kol evine vermiştik ya, orayı o şekilde düzeltiyorum. Evet. Yan dikişimizin de dikiş payı bu şekilde. Şimdi etek ucunu da ayarlayıp sonra arkaya geçeceğiz. Şimdi arkada ön gibi ama yine de ben size göstereyim. Öncelikli olarak yakadan başlıyorum. Yani arkada hemen hemen aynı. Buralara mesela 1 santim dikiş payı vereceğiz. Kol evi. Şimdi şöyle önde yaptığımız gibi burada biliyorsunuz bel oturtması vardı. Ben pek sevmediğim için kameramanım, sevgili kameramı kaldırırsanız. Şimdi şu şekilde burayı düzlüyorum. Aynı önde yaptığımız gibi bu şekilde. Şimdi burayı sıfırladık. Öncelikli olarak kol evinden başlayayım. Şöyle 1 santim dikiş payı vereceğiz. Tam 1 santim yeterli. Şöyle. Bazı yerlerde ben göz kararı yapıyorum. Mesela şuraya ölçeyim isterseniz. Gördüğünüz üzere 1 santim. Belli bir müddet sonra artık bu işleri yaptığınızda gözünüz alışıyor. Şimdi buraya da 1 santim yeterli. Şöyle çiziyorum. Galiba pek görünmedi. Heh. Şöyle buraya da 1 santim. Gene yakaya da aynı. Eğer yaka size çok açık geldiyse bu açıklığı kapalı kendinize göre yapabilirsiniz. Eğer kapalıysa açabilirsiniz. Ben şimdilik bunu genellikle dikerken yapıyorum. Bazen tam istediğim oranda oluyor yaka. Bazen çok açık oluyor. Artık onu kendimize göre ayarlıyoruz. Yaka da bu şekildeydi. Şimdi yan dikişinde biliyorsunuz 4 santim artı 1 yani 5 santim dikiş payı vermiştim. Ben yani geniş istediğim için.
Yani bu size kalmış bir şey. İsterseniz 1 santim yine dikiş payı verebilirsiniz. İsterseniz açabilirsiniz de. Yani kalıbım 44 beden bu arada. Eğer büyük bedense büyük beden olarak çalışıyorum. Artık onu kendinize kalmış bir şey. Şimdi şu şekilde etrafından çiziyorum. Evet, biliyorsunuz şurayı sıfırlıyorduk. Şimdi burası bu şekilde. Etek ucuna gelince şimdi benim burada kumaş payım yeterli kalmadığı için burayı ortak kullanacağım. Şu şekilde ayarlıyorum. Önce şurayı ortak alacağım. Etek ucunun şurasını bu şekilde düzeltiyorum. Burayı da aynı. Şurada birazcık içeri giriyorum. Buna göre ayarlıyoruz tabii ki. İstediğiniz gibi etek ucunu boyunu ayarlayabilirsiniz. Burası önemli değil. Yani ister uzun ister kısa. Şimdi benim çizimim bu şekildeydi. Şimdi bunu makasla keselim. Sonra kolunu yerleştirelim. Arka ve ön bedeni yerleştirmiştik. Şimdi de sıra geldi kola. Kolu yerleştirmeden önce şu şekilde ayarladım ben. Artık ne kadar çıkarsa. Bu arada kumaşım biraz farklı, dikkat ettiyseniz diğer kumaşa göre. Tabii ışıktan pek fazla belli olması da bu biraz lacivert. Diğerinin şeyinden farklı. Evde artık ne kumaş bulduysam ona göre çalışayım dedim. Hem de size farklılık olsun diye, yani her rengi rengine olacak değil tabii ki. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Göreceğiz tabii ki. Her zamanki gibi biliyorsunuz kumaşımızın yani kolu yerleştirirken kol ortasında yani düz boy ipliğimiz vardır. Bunu kumaşa paralel yerleşmesi gerekir. Bu biraz biliyorsunuz altın kurallarımızdan bir tanesi. Şuradaki başlangıçtan kumaşın şuradaki kenarına, yani şuradaki gördüğünüz kenara paralel gelmesi gerekiyor. Yani burası mesela o düz boy ipliğinden bu kumaşın kenarı misal olarak 20 santimse 20 santim olması gerekiyor. Baştan aşağı 20 santim yerleştirmemiz gerekir. Her zamanki gibi. Şimdi ben ölçüyorum. Benimki 25 santime ayarladım. Şöyle bir milim kaydım ve 25 santime burayı iğneliyorum. İğnem uzaktaymış, kusura bakmayın. Şimdi bu şekilde iğneledim.
Buraya yerleştirirken tabii ki dikiş payı ve geri kalan şeyleri ona göre ayarlamamız gerekiyor. Şimdi burası biraz kaymış tabii ki. Şöyle 25 ayarladım. Bu şekilde kaydırdım ve 25'e denk getirdim. Sonuna kadar burayı iğneliyoruz. Nasıl pantolon yaparken birçok şeyde eğer böyle düz boy ipliği varsa muhakkak bunu kumaşa paralel yerleşmesi gerekir. Kumaşımız dönmesin diye giyerken. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Evet, son iğnemi de takayım. Mesela burada biraz kaymış. Aşağı çekmem gerekiyor. Bu şekilde. 25 santim ayarladım. Tabii bu temsili bir rakam. Sizinki kumaşınız nereye ona göre ayarlamanız gerekiyor. Evet, iğneledim. Şimdi şuralara birkaç tane iğne takacağım. Evet, iğnelerimi yerleştirdim. Onu gösterme gerek kalmadı, gerekmediği için göstermedim. Yani bir iki tane iğne taktım. Şimdi etrafından yine her zamanki gibi önce bir sabunla çiziyoruz bunu. Kalıbımızı belli olması için. Yani kumaşı aktarırken eğer kalıbı çıkartacaksak mesela bu bize çizdiğimiz kalıbı kılavuzu olacak. Bu şekilde etrafını çiziyorum. Şimdi şuradan da şöyle tamamını aşağı kadar çiziyorum. Ben diğerini göstermeyeyim daha fazla. Şimdi hem kameramanımı yoracağım hem de birazcık videom uzayacak yine. Şimdi ben etrafını çizdim. Şimdi dikiş paylarını vereceğim. Öncelikli olarak bu kolda şu kısmına ben sadece 1 santim dikiş payı vereceğim. Yanlarda emin değilim. Galiba 2 santim dikiş payı verebilirim ama kumaşım esnek olduğu için, yani şöyle gördüğünüz gibi hem enden hem de boydan esnek olduğu için fazla dikiş payına gerek yok. Yani şey yapmasın diye sarkabilir. Bazı kumaşlarda biliyorsunuz gerek yok. Şimdi şu şekilde birer santim dikiş payı veriyorum. Yine göz kararı ineceğim aşağıya. Bu şekilde. Burayı da aynı. Şurada birazcık şey yapmam gerekiyor. Evet, bu ele etrafına sadece şuraya 1 santim dikiş payı verdim. Siz çizerek yapabilirsiniz. Ben göz kararı devam ediyorum. Şimdi buraya dikiş olarak galiba 1 santim yeterli bana. Şöyle birazcık ittireyim. Yerde kestiğimiz için biraz sığmakta zorluk çekiyorum, kusura bakmayın. Şuradan şöyle 1 santim yine dikiş payı vereceğim. Bu şekilde aşağı kadar. Kol boyunu kendi size göre kalmış bir şey. İsterseniz kolunuzu ölçün muhakkak, ona göre yapın. Ben şöyle 2 santim bana yeterli. Ölçeyim de tabii bir kontrol edelim. Tam 2 santim. Şimdi biliyorsunuz demin yan dikişlerinde 1 santim dikiş payı vermiştik. Bu şekilde Dikiş payımızı da verdik. Şimdi bunu keselim. Bu şekilde gördüğünüz gibi her yerine 1 santim dikiş payı verdim. İsterseniz bu buralara, yani buraya fazla dikiş payına gerek yok. Ama yanlarına, kol yan kısımlarına, yani yan dikişlerine istediğiniz kadar dikiş payını kendiniz verebilirsiniz. Ben 1 santim gerek gördüm. Şimdi keselim. Kolumuzu kestik. Şimdi biliyorsunuz ön ve arka farklıdır. Şimdi bunların yerini belirlemek için benim her zamanki yöntemim şuradan, yani şurada bir yere küçük bir çıt atmak. Orası ön demek benim için. Şimdi şuraya bir çıt atacağım. Şöyle küçük bir çıt. Şöyle gördüğünüz üzere şurası benim ön yerim. Yani buranın ön olduğunu biliyorum. Şurada ön yazıyor ya. Şuradan itibaren ona göre ayarladım. Şimdi kumaşın ortasını ayarlamak için şurada düz boy ipliğimiz var ya. Oranın bitişinin tam tepesine, buraları bize dikerken kılavuz olduğu için şöyle bir yine çıt atıyorum. Şöyle gördüğünüz üzere. Evet, bunlar da benim püf noktalarımdı. Kalıbımızı da kestik, çıtlarımızı da attık. Bu şekilde. Kalıplarımızı yerleştirdik ve kestik. Benim anlatabileceğim bu şekildeydi. Ben genellikle hep böyle kesip dikiyorum. Kullandığım dergide No 90 tunik, bluz ve gömlek kalıbı, yani Güler Erkan'ın kalıbını kullandık. Dikimini ise bir sonraki videoda göreceksiniz. Bu arada o gösterdiğim danteli de yine tabii ki dikerken artık aklımda nasıl bir şey eserse ona göre yapacağım. Evet, benim anlatabileceklerim bu kadardı. İnşallah anlaşılır olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.